Slow Food Hareketi tarafından Mart iki bin on ikide Türkiye'nin ilk yeryüzü pazarı olarak kabul edilen Foça Yeryüzü Pazarı dördüncü senesini kutladı. Etkinliğe bu yıl ilkokul öğrencileri de katıldı.
Portakal, elma gibidir.
Foça Yeryüzü Pazarı dördüncü senesini öğrencilerle kutladı. Foça Belediyesi Marsilya Meydanı'nda gerçekleşen programa Foça Belediye Başkanı Gökhan Demirağ, Slow Food Foça Zeytin Dalı Birliği lideri Gül Girişmen, üreticiler ve öğrenciler katıldı.
İlk gündeki o heyecanı bugün de sizlerle beraber yaşıyoruz.
Etkinlikte Mehmet Seniye Özbey İlkokulu öğrencileri zeytin ağacı, zeytin ve zeytinyağının önemi konulu proje ödevleri için uzmanlardan bilgi aldı.
Bir dahaki sefere öğretmeninize bunu söyleyin. Cipslerin arkasında.
Uluslararası Slow Food Hareketi tarafından Mart iki bin on ikide Türkiye'nin ilk yeryüzü pazarı olarak kabul edilen Foça Yeryüzü Pazarı, ilçeye kırk kilometre mesafeden sisteme katılımlarla küçük çiftçilerin yaşama geçirdiği bir oluşum. Foça Yeryüzü Pazarı sadece alışveriş yeri değil, aynı zamanda tadım eğitimlerinin verildiği özel bir alan. Pazar, iki bin on dörtte İtalya'nın Torino kentinde düzenlenen Yeryüzü Pazarları yarışmasında otuz dokuz pazar içinde birinci seçildi.
Enstitüsünden aldım. Bana dediler ki
Gelişmeleri aktardık. İlerleyen saatlerde günün öne çıkan başlıkları